Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün evin mutfağından sesleniyorum. Dışarıda çok kötü yağmur yağıyor. Öncelikle hepinize selam ediyorum. Yarın Arefe biliyorsunuz. Ertesi günü bayram. Bu bayram tabi biraz evde geçireceğiz. Sağlık olsun bakalım. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Yarın Arefe, Arefenizi de kutluyorum. Arkadaşlar birkaç gündür sizlerle görüşemedik. <laughs> Ufak çaplı bir elim ve elimde kazı, elime soba kapağı düştü. Valla ağrıyor, şey yapıyordu. O yüzden çekim yapamadık. Bayramda bol bol çekim yapacağız inşallah. Sizlerle. Artık yasaklar da kalkıyor ufak ufak. Sizlere söylediğim yerlerde çekim yapacağım. Allah'ın izniyle. Çok şey yapamadık. Annem yoruldu da birazcık e, birkaç iş bana kaldı. Şu pencereyi sileceğim. Şurada mutfakta pencere var bizim, biraz şey var da. Bayram temizliği. Boya da yapacağım birazdan da. Şimdi yapamıyorum. Bizim evler yaz geldi mi kesin herkes yapar bahar temizliği de. Bizim evler birazcık ahşap evler, temizlemesek olmuyor. Yarın sizlerle yağlı ekmek yapacağız arkadaşlar. Yani sizlerle paylaşacağım. Ah, tabii annem yapacak da ben de onun yanında yardım edeceğim. Ee, onu paylaşacağım sizlerle. İnşallah nasip kısmet olursa. Bugün e, şey yapmadık. Burası bizim evimizin mutfağı arkadaşlar. Lavabo. Bulaşıklar. Bir temizlik video atma videosu atmamıştım. Onu da atayım da size tam olsun. <laughs> Of. Bu bayram havalar soğuk olacakmış zaten. İyi, millet gezemesin. Biz de gezemiyoruz zaten. Evdeyiz. Kapalıyız. İnşallah normale dönüyoruz ya, aman arkadaşlar. Ne yapalım, bu bayramda herkes oturuversin zaten. Nereye gidiyoruz? Ha, kendi kendimize. Eş dost. Abimler gelir. Biz gene görüşürüz tabi. Sosyal mesafeyi bozmadan. Ne yapacaksın ya?
Artık. Bizim milletimiz üç gün oturur. Bilirsiniz. Tatil şimdi, şimdi tatil diyorum. Yasak üç gün. Dördüncü gün geçmiş bayramını kutlamaya gider herkes. <laughs> Geçen gün öyle bir şey okudum da doğru yani. Allah sağlık versin de aman ya iyi olsun, iyi olalım da. Şu virüs belasından bir kurtulalım da. Önemli olan o. Vallahi. Havalar dedim ya bugün iyice bozdu. Vallahi kış günü gibi ceket giyiyoruz ya. Ceketle e, şey yapıyoruz. Dışarısı felaket soğuk. Bir yandan da yağmur yağıyor tabii ki. Dışarısı baya yağmurlu. Balkon bizim. Bugün ben de işte bayram alışverişi yaptık. Tabii bayramda gelip gidinme olmasa da yine alışveriş şu bu olmadan olmuyor arkadaşlar. Mecbur yapacağız. İnsan gene de eski usul adet göreneklerimizde biliyorsunuz işte. Hele de bizim Akşehir'de artık özellikle eski kadınlar Arife günü ekmekler yaparlar. Biz de yapacağız inşallah. <laughs> Yemekler daha Arife'den pişmeye başlar. Bu gerçi Türkiye genelinde çoğu yerde öyle, öyle de. İşte bizim de yarın biraz işlerimiz var. Daha tabii her yerde olur. Bir de mezarlık ziyaret, meşhur mezarlık ziyaretlerimiz de var ama bu bayram kimse, bu Arife gününde kimse pek gidemez artık. Zaten bugün on ikide yasak başlıyor. Burası bizim depomuz arkadaşlar. Size tanıtayım, evin hem kömürlük olarak kullanırız hem kiler. Her şeyimiz vardır burada. Çok da serin olur ha. Yazın e, soğuk hava deposu, yani hemen hemen soğuk hava deposu gibi olur. Hiç şey olmaz yani. Bozulacak şeylerimizi buraya koyarız. Gıdaları, şeyleri, yiyeceklerimizi. Ben buraya şimdi bir şey aramaya geldim de <laughs> şimdi arayamıyorum, sonra bakacağım. Sizlerle şöyle iki çift laf edeyim dedim ya. Günlerdir dedim ya e, e, biraz önce valla elime sopa kapağı düştü işte kaza geliyorum demez. Şükür şimdi biraz iyiyim ama tırnağım baya baya artık yağdır şudur budur sürüyoruz. Yine de bu parmağımı zor kullanıyorum.
İnşallah yarın bir gün daha iyi olur. O tırnak geç. Gerçi doktora gösterdim. Tırnak o tırnak kopa, kopacak kendi kendine dedi. Arkada arkasından tırnak geldi gelmeye başladığı zaman dedi. O zaman anca acısı geçer dedi. <laughs> Biz de ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Olur dedik artık. Kaza ya. Allah daha beterinden saklasın aman hepimizi. Kaza geliyorum demiyor işte. Arkadaşlar sizlere kısa bir video çekeyim dedim. Ee, merhaba diyeyim dedim. üç beş gündür o yüzden biraz önce dedim ya işte sizlerle buluşamadık. Ama bu bayramda bol bol görüşeceğiz inşallah. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Şimdiden söylüyorum, bayramınız mübarek olsun. Bayramda da görüşürüz de tabii ki ne. Arefeniz de mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.